Ben şunu alayım da markete gideyim bir. Kanka bir şeyler istiyor musun sen?
Yok kanka.
Şu marketin yeri neredeydi ya? Bulamıyorum. Neyse bir şekilde bulacağım artık.
Ya Tiki hangi onun markasını söylediydi ya, unuttum. Buldum, artık gidebilirim. Bu kim ya? Bana çok benziyor. Acaba şunu Tiki'ye göstersem mi? Acaba tanıyor mudur Tiki bunu?
Artık gideyim, şeyde bekliyordur beni.
SD kim lan? Bu da benim ismimin tersi SD mi lan? Ne bu?
Kim bana bok dedi lan? Bulurum ha onu.
Ben bok demedim, bu dedin. Acaba boku nereden uydurdu bu?
Ama şunları ödeyeyim de gideyim, şeyde bekliyor beni.
Neyse ben de gideyim. Tiki onu bekliyor ya. Allah şimdi götüreyim şu onu, yoksa beni yine uzaya fırlatacak.
Vallahi şeyde ne yapıyordur şu an çok merak ediyorum. Şu an kesin ayı gibi horlayarak yatıyordur. Şeyde ben geldim, neredesin lan?